Kızıma, yollarına gül serdim, dikeni yok say kızım. Babanı az saydılar, bari sen çok say kızım. Dinle kızım, sözümü baba yadigârı say. Unutma, en uzak yol en az dolaşanındır. Gençliği hem fırtına hem bahar rüzgarı say. Bil ki ömür bıkmadan güze ulaşanındır. Dinle kızım, umudu bekleyen ereğinle ya gümüş ya altından birini seçeceksin. Çünkü aşk denizinde çırpınan yüreğinle o köprünün altından bir defa geçeceksin. Dinle kızım, sevdanın ertelendiği her an takvimlere eziyet, gönlüne dert olmalı. Ateşin ömrü uzun, külün özlemi duman, İsmin ulu sözün söz, soyadın mert olmalı. Dinle kızım, adından utananlara inat. Menzilin ötesine isminle koşmalısın. Avuçlarında sema, sırtında nurdan kanat, çöllerin ortasında çağlayıp coşmalısın. Dinle kızım, zengini zengin eden tek sebep, senin taşıdığını onun yüklenmesidir. Ama sen onurunla yoksul kalacaksan hep, bil ki onun gecenin günü beklemesidir. Dinle kızım, evladım, ömrümün tek umudu. Adam sıfatı, adam diye sorulanındır.
Canımın en içine tek nasihatimdir bu. Lokmanın en helali en çok yorulanındır. Evet, şair Yavuz Doğan üstadım, seslendiren bir can diyelim. Benim için bir onurdur, bir gururdur Yavuz Doğan'ın şiirini seslendirebilmek diyelim. Kendisine selam olsun. İyi ki var, iyi ki yazıyor, iyi ki bu dünyada Yavuz Doğan diye bir şair var. Ben onu çok seviyorum, çok saygı duyuyorum kendisine. Hasretle, özlemle anıyorum bu arada. Evet, e, derdi anlatan her heceye, derman olan her kelimeye, bir çift gözü yeşerten her cümleye, aşkı tek hecede anlatana, tek hecede anlayana selam olsun diyorum. Bu şiirimiz çocuklarımız, kızlarımız için gelsin, mini mini prenseslerimiz için gelsin. Ee, onlar bizim geleceğimiz, umutlarımız. Umarım onlar için gelecekte çok güzel şeyler bekliyordur. Umudumuz bu yönde. Ee, ayrıca da Samet Müdürümün biricik kızı prensesi Zeynep'e gelsin bu şiir diyorum. Hayırlı geceler. Allah'a emanet. Görüşmek dileğiyle.